Fırtınadayım, gelmek istiyorum. Teknem dökük ama gelemem bir yere. Aynı yerdeyim, deniye deniye vuruyorum her gün yerin en dibine. Gitmek istemem ben sensiz hiçbir yere. Gitmek istemem ben sensiz hiçbir yere. Gelirim dilden dile, geliriz göz göze birden bire. Unuturuz bizi, yakıyoruz şehri. Ara verip bir gelsen peşime. Gece yarısı, depresan anısı, parçalar içimi birden bire. Beynimi kemirip zihnimi bir delip ihtiyacımı var delirmeye. Gelirim dilden dile, geliriz göz göze birden bire. Unuturuz bizi, yakıyoruz şehri. Ara verip bir gelsen peşime. Gece yarısı, depresan anısı, parçalar içimi birden bire. Beynimi kemirip zihnimi bir delip ihtiyacımı var delirmeye. Battım çivi gibi, yok say it gibi. Kazanan sensin, seninle savaşamam. Soldum nefesimi, sildim geçmişimi. Sırtımda kocaman bir hançer yarası var. Geleceğe tabisin, yaşamın vadisi. Buluşacağız şükür o yolun sonunda. Canımız yanacak, duvar yıkılacak. Söyle ne değişti bizim hakkımızda. Süzüldüm huzura, o yaşantıdan kurtulamazsın hırslarından. Güldük ağladık bizim için aşk dedik hep yer ettik kusursuzca. Hayatın beni anmakla devam edecek, unutma. Resti çek alayına, senin düşlerinin hanı burada. Ruhum akar içimden, gözler kaçar kendinden. Karalarım defterimi, kim çıkacak karşına? Bana bakıp sevip kaçmakla. Sonsuzuz Tanrı'ya bak, cennetin kapısı var. Fıttırıp çıkacağız oradan, yalan olacağız. Gelirim dilden dile, geliriz göz göze birden bire. Unuturuz bizi, yakıyoruz şehri. Ara verip bir gelsen peşime. Gece yarısı, depresan anısı, parçalar içimi birden bire. Beynimi kemirip zihnimi bir delip ihtiyacımı var delirmeye. Gelirim dilden dile, geliriz göz göze birden bire. Unuturuz bizi, yakıyoruz şehri. Ara verip bir gelsen peşime. Gece yarısı, depresan anısı, parçalar içimi birden bire. Beynimi kemirip zihnimi bir delip ihtiyacımı var delirmeye.